Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Worldbox oynayacağız. Aslında sizlerle olmuyor pek ama neyse. Şöyle bir oyun, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz ama sadece <laughs> premium almanız lazım. Şu premium denen zıkkım. Zıkkım. Bazı güzel şeyleri engelliyor. Mesela atom bombası alabiliyoruz. Sisar bombaları ama ama güzel bir yanı var. Tabii ki bedava. Bedava. Kesinlikle bedavadır arkadaşlar. Kesinlikle bedava burada. Napalm bombalarını bilenler bilir. Şurada bir ateş yayıyor. Etrafa ateşten kavruluyor insanlar. Sınırsız kaynak, sınırsız gelişme, sınırsız, sınırsız büyüme, sınırsız ay, hızlı büyüme. Fast kültür. Bugün Türkiye'yi savaştıracağız. Türkiye'de isyanlar bitmiyor arkadaşlar. Türkiye her zaman bir isyan yaşayacak. O isyan yaşayacak abi. O isyan yaşanacak ya. Ne isyancıymış ya. <laughs> beş yüz tane ordu kapışıyor bu arada burada şunda. Arkadaşlar bunu ben atmıyorum. Kesinlikle ben atmıyorum. Ee, bu şey bunu ee, Türkiye atıyor. Kesinlikle Türkiye atıyor arkadaşlar bunu. Ee, Türkiye. Türkiye böyle bir bomba yağmurunu tuttu ki her yerde bir felaket kopuyor şu anda. Dünya ölüme sürükleniyor. Wow wow wow. Şok şok şok. Wow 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 şok şok şok. Şu anda İran Krallığı G G oldu. Bir güzel G G ettik. Patates ettik. Nerede yaşıyor bilinmiyor. Delinin teki. Her yer bombalandı. Her yer öldü. Her yer gitti. Her yer pişti. Dünyada bir yer kalmadı. Sağlam bir yer bulursanız bana da söyleyin. Ben de kaçacağım. Yani başkanımız. Kalmadı hiçbir şey. Burada ben niye hala bomba yağdırıyorsam. Pi kralının adamını da öldürelim. Buradaki işte kimse ben onun. Heh, öldü. Şu da ölsün. Sen de bir git. Öl. Bu pihiller de bir ölmedi gitti.
Bunu da yok ettik. Çok güzel. Çok güzel. on numara bir oyundur arkadaşlar worldbox. Kutsa. Kutsa'nın bakayım. Şöyle bir şey yapacağım. Bekleyin arkadaşlar. Ben bir video izleyip geliyorum. Ve arkadaşlar siz oyunun bir reklamından da görün. Böyle bir reklam sahip. Böyle çok güzel. Büyük bir reklamımız var. Terk edilmiş kulübe dese bunun ne işi var? Dinozor. Göbek Dağı'nda bu gorilin ne işi var? Terk edilmiş fabrikada bu mutantın ne işi var? Hayatta kalanlar, kalkın, kalanlar kampının niye böyle bir şey var ve bunlar nasıl ölmedi? O kadar canavara karşı nasıl öldürdüler? Hiç bilinmiyor, hiç bilinmiyor. Mayınımız çıktı. Mayınları insanların üzerine ataraktan mayınlarla birlikte mayınlayabiliriz. Bina canlar. Dıt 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 dıt. Ölü binalar canlanamıyor galiba, aynen. Ölü binalar canlanamıyor ve burada bir şeyler dönüyor şu anda. Savaş, e, savaş şu anda kapıya kadar dayandı. Dikkatli olun. Evinizde her an bir tane canavar belirebilir. Yani böyle bir canavar belirebilir. Tabii ki eritiyorlar. E, çok güzel bir şekilde erittiler. Şöyle bir şey yapacağım. Tüm, tüm evler ayaklansın. Tüm evler ayaklandı. on kişi, o bin iki yüz kişi ölmüş. Doğan çok az. Yaratıkları bir delirsin, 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 delirsin. Kaydetmediğim sürece arkadaşlar buna bir etki etmiyor. Dünya çağı meselesinde bir değiştirek. Ee, köyler yıkılıyor. Bu nasıl bir köy? yedi yüz kırk altı sene geçmiş ya. Ne kadar şey yapmışsam artık burada. Bir şey yap. Kesinlikle umut çağı bu arada arkadaşlar. Kesinlikle şu anda evler o yok. Bomba yağmurunu bir tutalım. Şurayı mayın yak. Burada çok güzel bir şekilde oldu. Buraya gelen artık hiçbir şey görmeden ölecek direkt. Çünkü her yerde mayın var ve mayınlar çok sıkıntıdır. Ve her yerde mayın olması ve bu halkları da etkilemesi çok kötü bir şey. Ee, her yerde mayın var. Tüm denizler mayınlı. Her yeri mayınladı. Her yer mayınlı. Yaşayan insan yok. Her yer öldü. Bu nasıl bir kafa? Her yerde mayınlar. Herkes öldü. Bu nasıl bir iş? Türkiye'de şu anda yaşayan kimse kalmadı yüksek ihtimalle. Anası bellendi. Bu nasıl bir iş? Kral öldü. Kral da mayınlara gidecek şimdi. Limanlar da gitti. Evler de gitti. Her yer gitti. Kral kaldı. Kral da gidiyor, gidiyor, gitti gidecek.
Her yer mayınla. Her yeri mayınladık. Nasıl bir mayınlama şekli? Türkiye yaşamıyor. Devlet kalmadı. Hiç kimse yaşamıyor. Helal lan. Kral helal lan sana. Helal be. Worldbox. Çok güzel. Dünyada tek o kaldı değil mi? Dünyadaki yalnız yaşayan insanın hikayesi. kırk iki bin ölüm. Maşallah. Ee, şöyle ki ben buna etki etmeden bir şekilde dünyadaki tüm yaşamı sona erdirmem lazım. Ee, şöyle tek insan yapmaya çalışmalarım sonuç vermeyecek mi peki? Hmm. beş kişi kalmış. İyi, beş kişinin hikayesi de çekeriz. Fark etmez. Bize fark etmez. Şimdi hepsi manyak takılıp geberecek var ya. Üf, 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 hem de ne üf. Türkiye yeniden kuruluyor arkadaşlar. Ee, bitkisiz bir şekilde. Toprak, orman, gelişemeyen bir orman ve sürekli felaketleri olan bir orman. Çok güzel bir orman. Mükemmel orman. Ve ben böyle ormanın sana ansın nikahı limon, limon arazileri oluşturdu. Türkiye gelişemiyor. Türkiye böyle kaldı. Türkiye ne oluyor sana? Gelişmeye bakıyor. Evler güçlendirilmiyor. Niye? Ben fast upgrade açmadım mı? Açtım. Onu bir tut, bunu aç. Bir genişlesin var ya. Üf. Üf. İsyanlar da çıksın var ya. Üf. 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 Çıkmıyor. Oğlum altı kişi üredi üredi. Ne yaptınız? Tövbe tövbe yani. Bu kadar kişi nasıl yaşadınız? Merak ediyorum doğrusu. Mayınları bari kullanak. Bir işe yarasın mayınlarda. Mayın da mayın. Mayın da mayın. Mayın her yere. Mayın tarlasını geçebilen arkadaşlara on bin Robux veriyorum. Hadi bakayım. Hadi buraya geçin. Arkadaşlar size bir görev veriyorum. Evet görev. Siz bu kralın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Yorumlara yazın. Adam ölmüyor, ölmüyor. Ölümsüz çıktı bu reiste. Ne olmuş sana? Krala bak, bin iki yüz canlı. Yuh. Kral ölümsüz arkadaşlar. Şu kral ölümsüz. Ölümsüz. Ölümsüz çıktı ya. Ne ölümsüz çıktım be. Yeter. Ne ölümsüz çıktı ya.
Oğlum yeter. Mayınladık ya. Ya ne kadar mayınlayacağız her yeri. Kalanlar da var he ama. Bayağı patla patla patla. Oğlum kral nasıl yaşıyorsun acaba? Çok merak ediyorum ya. Hadi sen yaşıyorsun diye. Yanındakiler nasıl yaşıyor? Kalmışlar yirmi canları falan. Patla. Öl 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 öl. Yeter be. Nerede yaşıyorsunuz siz de bir çıkın. Yaşamayın. Hiç kimsenin yaşamasını istemiyorum. Hiç kimse yaşamayacak arkadaşlar bu dünyada. Hiç kimse yaşamayacak. Ee, yaşamayın. Ee, her yamayın. Burayı gelen arkadaşlar. Şöyle bir kural koyuyorum. Burayı geçene on bin Robux. Hadi bakayım. Şey severlere gelsin bu. on bin Robux abi. on bin Robux. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ve bu arada bölümler ne alaka? Wow. Wow. Neyse arkadaşlar, dünyanın e, anası bellendi. Çok güzel. Çok mük, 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 mük. Her yer ölüyor. Ee, Allah'ın izniyle, peygamberin kabriyle tüm dünyayı bir güzel haraba çevirdik. Dünyada sıfır bitki bırakacağım. Bir de yaşam bırakacağım. Amacım o yönde abi. Efendim söyleyeyim. Amacım o yönde. Sıfır şey bırakacağım. Hiçbir şey kalmayacak dünyada. Bomboş bir arazi. Hiçbir şey kalmaz. Bitki olsun. Bir şeymiş. Gerek yok. Bunlara gerek yok. Düşünmeye de gerek yok. Gerek de yok. Ve dünyada sadece yedi tane canavar kalmış. O yedi tane canavar da burada olduğu için ve hepsini patlattığım için uf, artık hiçbir canlı yaşamıyor. Şu son iki tane canavar var. Onlar da öldü. Şu canlılar da öldü. Dünya hiçbir şey kalmadı oğlum. <laughs> Hiçbir şey kalmadı harbiden dünyada. He. Bir canavar. O da bu. Neymiş bu? Bu ne? Ne ya? Öyle bir şey gözüküyor ki. Onu da yok ettik. Sıfır. Çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. Böyle, böyle, böyle bir oyun. Çok güzel. Mük. Mük. Her yeri parçalayabildiğimiz, her yeri böyle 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 yapabildiğimiz şeyler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve karanlık da çöktü üzerimize karanlık ve bay bay. Hadi kapat.